Survivor Star, on dört Nisan Pazartesi, bu akşam ekrana gelecek olan, yeni bir ödül oyunu, mücadelesi izleyeceğiz.
All
Çok gergin başlayan oyunu hangi takım kazandı? Bunun cevabını sizlere vereceğim. Ödül oyununu hangi takımın kazandığını açıklamadan önce, oyun içinde Avatar Atakan, fazladan iki halka atışı yaptığı için, yeniden Hikmet Tuğsuz ile aralarında tansiyon yükseldi. Sık sık gündeme gelen bu gerginliğe Adem Kılıççı da dahil oldu. Kim haklı kim haksız izleyelim göreli. Şimdi gelelim bugün oynanacak olan ödül oyununu kazanan hangi takım oldu? Gizem'in vedasıyla üç kadın kalan ünlüler, kadınlarda yine dezavantajlı çıkacaklar, daha çok oyuna çıkmaları onlar için avantaj olacaktır. Ödül oyununu kazanan kırmızı takım olacaktır.
Let's be straight, enemies. Mashed potato, cardio. Terminate. 좁아 아마추어 새끼들 니네 주제를 알아. Making billion, getting I C zone. Flex.